Merhaba arkadaşlar. Şanlıurfa Özel Çamlıca Koleji Kütüphanesi'nden hepinize sevgiler, saygılar. Yepyeni bir Altını Çiziyorum programında güzel bir kitap tanıtımıyla daha huzurlarınızdayız. Bu hafta sizlere William Kamkwamba imzalı Rüzgarı Dizginleyen Çocuğun hikayesini anlatacağız. Rüzgarı Dizginleyen Çocuk yani William, Wimbe şehrinde dünyaya gelmiş. Gerçekten çok fakir, çok yoksul bir ortamda sadece mısır üreterek hayatlarını devam ettiren bir şehir halkıyla beraber kıtlığa, kuraklığa kafa tutmaya çalışan bir çocuk. Zaten çok az ürün alabiliyorlar çünkü çok az yağış alan bir ülke orası ve aynı zamanda su kuyuları çok fazla bulunsa da o su kuyularının içerisindeki suyu değerlendiremedikleri için, hiçbir şekilde elektrik kullanamadıkları için, ülkelerinde henüz elektrik tesisatı yeterince her bölgeye ulaşmadığı için bu insanlar yılda bir kere sadece mahsul alabiliyorlar. Fakat o kadar ciddi bir kuraklık baş gösteriyor ki maalesef kuraklığın ardından o mahsulü de alamaz hale geliyorlar. William henüz kuraklık bu denli baş göstermeden önce de çok az ürün alabildikleri ve çok iyi bir paraya satamadıkları için de okulun karşılanması gereken ücretini ödeyemedikleri için okuldan atılıyor. Ve William aslında okulu okumayı çok seven bir öğrenci. Bu nedenle boş vaktini kütüphanede değerlendirmeye çalışıyor, tarladan artan vakitlerini. Ve kütüphanede karşısına rüzgar gülüyle ilgili bir kitap çıkınca bu onun merakını celbediyor. Çünkü William zaten kendi çabalarıyla radyo tamiratı yapan, ufak tefek pille çalışan alet edevat tadilatı yapan bir çocuk. Aslında çok zeki ve çok başarılı. Ve rüzgar gülleriyle ilgili okuduğu kitabın ardından kuraklık baş gösterince çok sevdiği arkadaşlarını, çok sevdiği köpeğini ve akrabalarını kuraklık nedeniyle kaybedince onun kafasında bir ışık yanıyor ve bunu kullanarak aslında kuyulardaki suyu çekebileceklerini, tarlalarını sulayabileceklerini düşlüyor ve harekete geçiyor. Öncelikle şehrin çöplüğünden, hurdalığından bulduğu parçalarla küçük bir rüzgar gülü inşa ediyor. Tabii çok uğraşarak yapıyor bunu. Evdeki pilli radyoyu çalıştırmayı başarıyor. Fakat radyodan aniden dumanlar yükselince başarısız olduğunu düşünmüyor William. Ne yapıyor? Daha düşük bir elektrik akımı üretmesi gerektiğini, çünkü her aletin belli bir elektrik akımıyla çalışabildiğini fark ediyor. Ve rüzgar gülünün ürettiği elektrik akımını kendi yöntemleriyle düşürdükten sonra radyonun sorunsuz çalıştığını fark ediyor. Şimdi ikinci adıma geçmesi gerektiğini hissediyor ve Herkes ona deli dese de, herkes ona şaşkınlıkla baksa da William ikinci ve büyük rüzgar gülünü ürettikten sonra daha güzel, daha güçlü bir elektrik akımına imza atıyor. Daha sonrasında kuyulardaki suyu çekebiliyorlar, tarlalarını sulayabiliyorlar. Artık yağmur beklemelerine gerek kalmıyor. Yılda 2 kere mahsul alabiliyorlar ve çok daha önemlisi William kendi eğitimini devam ettirme imkanı buluyor. Çünkü bu haber şehrin gündemine bomba gibi düşüyor. Batı'dan bir takım bilim insanları bu durumu dikkate alıyorlar, William'a ulaşıyorlar ve onun eğitim masraflarını üstleniyorlar. William da hayatı boyunca başka çocuklara, başka insanlara kuraklık yüzünden, kıtlık yüzünden yahut yeterli verim alamadıkları tarlalar yüzünden okuyamayan çocuklar için bir eğitim imkanı, bir burs imkanı sağlamaya kendini vakfediyor. Ve bu kitabın hikayesi bir gerçek yaşam öyküsü sevgili arkadaşlar. William'ın umudunu, William'ın kararlılığını, William'ın kendini geliştirmek için çabasını, bütün imkansızlıklara rağmen okula gidemediği için vazgeçmeyip kütüphanede zaman geçirmesini, imkansızı başarmasını aslında dikkate şayan buluyorum. Filmi de yayınlandı. Sanırım 2016 yılında Rüzgarı Dizginleyen Çocuk filmi de Beyaz Perde'de izleyenlerle buluştu. Ve ben gerçekten ufuk açıcı, ışık sağlayıcı, çok derin izler bırakacak bir film ve kitap olduğunu düşünüyorum. Bu hafta sizler için William'ın öyküsünü anlattık. Rüzgarı Dizginleyen Çocuk kitabını ben bütün çocuklarımıza, gençlerimize okutmamız gerektiğini düşünüyorum. Kitabın arka kapağında denersem yapabilirim düşüncesiyle yola çıktığımda henüz 14 yaşındaydım. Yaşadığımız bölgedeki kıtlık artık dayanılmaz olmuştu ve etrafımızdaki insanlar teker teker ölüyordu. Buna bir son vermeli, en azından denemeliydim. Çevremdeki insanların, hatta ailemin bile bana deli gözüyle bakmasını hiç umursamadan sadece amacıma odaklandım ve başardım da demiş William Kamkwamba. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şiddetle değil ama şefkatle tavsiye ediyorum. Tekrar yepyeni bir Altını Çiziyorum programında görüşmek dua ve temennisiyle. Hoşça kalın.